Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, yazılılara hazırlıklarımız başladı. Öncelikle 5. sınıflar için Peygamberimizin Hayatı dersi bu hafta yazılısı olanlar için hazırladım. Dikkatle izleyelim. Eğer yazılılarınız önümüzdeki hafta veya bu hafta bazı ara sınavlar ana derslerin haricinde yapılacaksa lütfen yorumlara yazın. Hızlıca hazırlamaya çalışalım. Evet. Peygamberimizin çocuklarla iletişimi nasıldı açıklayınız. Bu şekilde bir soru bekliyoruz. Çünkü ünitemizi biliyorsunuz ikinci dönem Peygamberimizin çocuklarla ilişkisi, yetimlerin babası Peygamberimiz gibi konularımız var. Bu noktada genel bir yorum kesinlikle gelecektir. Peygamberimiz çocuklara karşı sabırlı ve şefkatliydi. Öğretmenimizin burada duymak istediği şey şefkatli olması veya bunun yerine merhametli olması. Sevgili öğrencilerim, bu ifadeleri asıl duymak istediği, onları dinler, anlayışla yaklaşırdı. Oyun oynamayı teşvik eder ve sevgiyle sarılırdı. Merhamet ve sevgi ifadelerini kullanacağız. Öğüt verirken basit ve anlaşılır bir dil kullanırdı. Bunu yazmaya da bilirsiniz. Onların eğitimleriyle ilgilenir, cesaretlendirir. Bir de şu ifade önemli. Güler yüzlü davranır ve adaletli davranırdı sevgili öğrencilerim. Torunlar arasında olsun, kendi çocuklar arasında olsun. Mesela diğer sonraki konularda yiğit, yetim ve öksüz çocuklar da olsa hepsinin arasında adaletli, şefkatli davranırdı ve eğitimleriyle ilgilenirdi sevgili öğrencilerim. İkinci sorumuz, bunu da bekliyorum. Bunlar benim dünyada kokladığım iki reyhanımdır. Peygamberimizin bu ifadesi kimler için kullanılmıştır? Evet, Peygamberimiz bu ifadeleri Hazreti Fatıma'dan, kızından olan çocukları yani torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin için kullanmıştır sevgili öğrencilerim. Bunu da lütfen çok iyi bilelim. Bir kimse sırf Allah rızası için bir yetimin başını okşarsa elinin dokunduğu her saç teline karşılık ona sevap vardır. Bu hadis-i şerifi kendi cümleleriniz ile açıklayınız. Şimdi sevgili öğrencilerim, burada Peygamberimiz yetim ve öksüz çocukları koruyucu ve gözetleyici yapısı ön plandadır. Duymak istediğimiz net cevap bu. Burada bu hadis yani yetimleri, öksüzleri korumaya yönelik sürekli kaç tane bakın hadis-i şerif var. Sadece bir tanesini aldım. Öğretmeniniz bunu değil diğer olan hadis-i şerifleri de verebilir. Burada amaç ön plana çıkararak onların korunması, haklarının gasp edilmemesi. Anne baba koruyucular olmayınca tarlalarına, mallarına çökülmüş, evleri alınmış, ellerinden eziyet edilmiş, öksüz yetim kalanlar, bunlar yapılmasın diye birçok hadis-i şerif var. Yetim çocuklara karşı hassas olmayı ön plana çıkarmaktadır. Onların haklarını gözetmeyi tavsiye ederek aslında onların haklarını korumak istemektedir sevgili öğrencilerim.
Şimdi buraya dikkat edelim. Buraya uzunca yazdım ama hepsini yazmayacaksınız. Siz 4 renkten, yani 4 tane parçadan bir tanesini alın diye ayrı ayrı yazdım. Çünkü tek bir şeyle sınırlı kalmayın. Yetimleri ve kimsesiz çocukları koruyup gözetlediğine dair Peygamber Efendimizin örnekler yazın diyecek. Bir tane örnek ya çocuklara karşı iletişimine karşı örnek isteyecek ya da yetim ve öksüzleri korumaya karşı bir örnek isteyecek öğretmenimiz. Bakın bir bayram sabahı ağlayan yetim bir çocuk görüyor. Bayramdan çıkıyor kendisi Peygamber Efendimiz ağlayan bir çocuk görünce neden ağlıyorsun diye soruyor. Ben baban, Ayşe annen, Fatıma da kardeşin olsun ister misin demiş. Evine götürmüş, yedirmiş, içirmiş ve giydirmiştir. Mesela bu çok güzel bir örnek. Peygamberimiz yıllar önce yetim kalmış Habibe'ye sevgili kızım demişti. Habibe bu iki kelimeyle o kadar mutlu olmuştu ki bunu hiçbir şeyle ifade edemezdi. Bunu yazabilirsiniz. Medineli sahabilerden biri olan Hazreti Esad bin Zürare hastalanmıştı. Hasta ziyaretinde 3 kızına bakma sözü vermiş. Sen rahat ol, benden ne istiyorsun diyor. Kendisi söylememiş çocuklarım sana emanet diye ama Peygamberimiz onları sahiplenmiş. O kızları kendi kızlarından ayırmamış, büyütmüş, eğitmiş ve yuva kurmalarını sağlamış. Yani evliliklerine kadar onları takip etmiş. Sevgili Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde devesini serbest bıraktı ve onun çöktüğü yere bir mescit yapmaya karar verdi. Bu yer iki yetim çocuğa aitti. Çocuklar mescidin yerini Peygamberimize bağışlamak istediler. Fakat Allah Resulü'nün gönlü onların zorda kalmasına razı olmadı ve paralarını ödedi bakın o yerin. Ondan sonra ne yaptı sevgili öğrencilerim? Oraya mescit yaptı. Yani satın aldı. Burada da aslında bir örnek oluyor. Sizler de yetimlerin hakkını koruyun. Hak ettiklerini verin demek istiyor. İhlas ve riya kelimeleri. Bunları da bekliyoruz. Yani bir tanesini sorabilir, ikisini sorabilir. Ayrı ayrı açıkladım sevgili öğrencilerim. İhlas, samimiyet demek. Öğretmenimizin asıl duymak istediği ve içtenlik, bunları isteyecek. Kalbi ve karşılıksız sevgi, samimi bağlılık gibi anlamlar gelir. Dini terim olarak ise tutum ve davranışlarda sadece Allah'ın hoşnutluğunu gözetmek. Bakın sadece bunu yazsanız şu kısmı, evet, samimiyet demek sadece Allah'ın rızasını gözetmek, karşılık beklememek dediğiniz an 100, yani 10 puansa 10 puan alırsınız. Sözün öze uyması, riyakarlık ve ikiyüzlülükten uzak durmaktır. Bunlar ihlasın devamında destekleyen, pekiştiren şeyler ama asıl öğretmenimizin duymak istediği samimi olmak, içten davranmak ve sadece Allah rızasını gözetmek. Riyada sevgili öğrencilerim gösteriş ve ikiyüzlülük demek. Sahtekarlık, özü sözü bir olmama gibi anlama gelir. Dini bir terim olarak ise insanlar arasında şöhret, çıkar sağlamak veya manevi bir konum elde etmek amacıyla gösteriş için ibadet ve iş yapmak. Evet, asıl duymak istenen de sevgili öğrencilerim Allah rızasını değil, gösteriş için ibadet etmeye de riya denir. Burası da diyelim ki 10 puanın sonunda 9 puan da burası sevgili öğrencilerim.
İslam'da temizlik niçin önemlidir? Yüce dinimiz İslam'da temizliğe önem verilmiştir. Sevgili Peygamberimiz birçok hadisinde temizliğin önemini vurgulamıştır. Temizlik imanın yarısıdır buyurarak temizliğe önem vermenin imanın bir gereği olduğunu bildirmiştir. Temizlik ibadetlerin daha anlamlı ve makbul olmasını sağlar ve toplumda sağlık ve hijyen standartlarını yükseltir. Allah sevgisi davranışlarımızı nasıl etkiler? Burada da öğretmenimizin duymak istediği sevgili öğrencilerim, Cenab-ı Hakk'ın bizi gördüğünü düşündüğümüz için bizi birisi denetliyormuş, görüyormuş gibi davrandığımızda ne olacak? Kötü şeyler yapmayacağız, iyi şeyleri çoğaltacağız. Duymak istediğimiz bu. Bunu kendi ifadelerinizle nasıl ifade edersiniz? Ben yazdım. Allah sevgisi davranışlarımızı olumlu yönde etkiler. Çünkü ona olan bağlılık ve saygı doğru ve adil bir yaşam sürmemizi teşvik eder. Bu sevgi güzel ahlakı teşvik eder. Bakın burası insan ilişkilerinde merhamet ve adaleti yönlendirir. Kötü alışkanlıklardan uzak durmamıza yardımcı olur veya kötü alışkanlıklardan uzak durmamızı sağlar diyebilirsiniz. 8. Ümmetime zorluk verir diye endişe etmeseydim onlara her abdest alışta emrederdim diye söylediği hadis-i şerifinde vurgulanan uygulama nedir sevgili öğrencilerim? Evet, burada hepimizin bildiği ağız temizliğinde hep beraber gördük. Peygamber Efendimiz burada neyi tavsiye ediyor? Misvak kullanmayı tavsiye ediyor sevgili öğrencilerim. Ümmetime ağır gelmeyecek olsa her abdest alışta emrederdim diye buyurduğu misvak kullanmaktadır. Bu soruyu da bekliyoruz sevgili öğrencilerim. 9. Peygamberimiz sürekli ve düzenli bir şekilde ibadetlerini yapar, sahip olduğu nimetlere şükreder, Kur'an okurdu, özellikle geceleri namaz kılmaya ve dua etmeye önem verirdi. Peygamberimiz bu şekilde yaşantısının sebebi nedir açıklayınız. Peygamberimizin Allah'a olan yakınlığı, yani Allah sevgisi ve ona olan saygısını gösterirken aynı zamanda Müslümanların da örnek alması gereken bir yaşam tarzını sergiler. Burada Peygamberimiz niçin çok fazla ibadet ederdi'nin cevabı, öğretmenimizin duymak istediği sorunun %90 cevabı evet, Allah'a yakın olmak ve Allah sevgisi. Yani sadece bu kadar kısa bir yazsanız 10 puansa 7 puan alırsınız. Bu ibadetler Peygamberimizin Rabbine olan minnetkarlığının ifade etmesinin yanı sıra manevi bir güç ve huzur bulmasını sağlar. Tekrar ediyorum sevgili öğrencilerim. Sürekli ve düzenli ibadetin sebebi Allah'ın rızasını kazanmak, Allah'a teşekkür etmek sevgili öğrencilerim. 10. Kalbi temiz olan sözü doğru olandır. Şüphesiz ki Allah sizin bedenlerinize ve suretlerinize bakmaz fakat kalplerinize ve amellerinize bakar. Bu hadis-i şerifleri İslam'da temizlik kavramıyla ilişkilendirerek açıklayınız. Temiz bir kalbin doğru ve dürüst bir dilin yansıması olduğunu vurgular. Yani kişinin iç dünyasının temiz olması, sözlerinin ve davranışlarının temiz olmasını sağlar. Ayrıca temizlik kavramının sadece dışarıdan değil, özellikle iç dünya ve niyetlerle ilişkilendirildiğini gösterir. Dolayısıyla İslam'da temizlik sadece dış hijyenle sınırlı değil, aynı zamanda kalp ve niyetin temizliğiyle de yakından ilişkilidir.
Burada da sevgili öğrencilerim, İslam'da temizlik, maddi temizlik, manevi temizlik. Yani öğretmenimizin duymak istediği yukarıda söylediklerimiz maddi temizlikti. Buradaki temizlik de manevi temizlik. Öğretmenimizin bizden duymak istediği bu soruda manevi temizlik. Yani kalplerin Allah rızası için çarpması ve Allah'ın rızasını kazanmak için güzel şeyler yapmak, kötü şeylerden uzak durmak manevi temizliktir sevgili öğrencilerim. Öğretmenimiz bunu duymak istiyor. Buraya ben cevapları yazıyorum ama sizler kendi cümlelerinizi ifade edin. Bunları ezberlemek gibi bir gaflete düşmeyin lütfen. Yani kendi cümlenizde anladıysanız nasıl ifade ederseniz zaten öğretmenimiz de anlayacaktır sevgili öğrencilerim. Bu ilk yazılı örneğim olsun. Erken başlamak istedim. Çünkü bazı okullar özellikle Peygamberimizin hayatı gibi yazıları bir hafta iki hafta önceden yapıp sonra din ve diğer dersler, çünkü uzun sürüyor yazılar, açık uçlu olacak. Onlara hazırlanmak istiyorlar galiba. Sizler de eğer haftaya yazılarınız başlıyorsa lütfen yazın. Sizler için hazırlayayım. Lütfen abone değilseniz abone olun. Yoğun bir yazılı dönemine gireceğiz. Her dersten ikişer üçer örnek hazırlamak istiyorum sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Şimdiden başarılar diliyorum.